Bitcoin'de inanılmaz bir dönüş alanındayız. Piyasa adına, dominanslar adına inanılmaz bir dönüşüm alanındayız. Bu dönüşüm alanı çok kritik ve daima devir daim eden bir dönüş alanı. Daha önceki grafiklerine baktığımızda 2022'den itibaren hareket sonrasında gelen geri çekilme 0.382 Fibonacci seviyesine kadar. Yine aynı şekilde buradan yaptığı tepede geri çekilme yine Fibonacci 382 seviyesinde. Peki şimdi bakıyoruz, yine burada geri çekilme 0.382'nin üzerinde tutunabiliyor. Bu bize ne ifade ediyordu? Aslında Bitcoin'in ne kadar hacimli şekilde ayakta kalmaya devam ettiğini bizlere net bir şekilde gösteriyor. Şimdi en son dönüşten sonra yine bir hareket başladı ve geri çekilme periyoduna girdik. Yavaş yavaş bu noktada bir düşen trend yapısı oluşturdu kısa vade için Bitcoin. Buradan itibaren nereye kadar geri çekilmek beklemeliyiz sorusuna cevap 0.382, yani 97.500 seviyeleri düşünülebilir. Bununla birlikte turuncu bölge daima bakın çarpıp geri geldiği ya da üzerine çıktığında hareketin hızlandığı, aşağısına indiğinde yine aşağı yönlü hareketin hızlandığı bir bölge olduğu için bu bölgeyi de dikkate almakta fayda var. Bu da yaklaşık olarak 99.500 seviyesi yapıyor. Şöyle işaretlemek gerekirse 100.000 seviyesi diyebiliriz ortalama. Alt bölge yani 0.382 seviyesi de bizim için 97.700 seviyelerinde olacak. Bu bölgeden tabii ki aşağı sarkmalar olabilir, tıpkı bu bölgede olduğu gibi, ama Bitcoin'in hacimli ilerleyişini sürdürebilmesi adına önemli olan 97.500 sonrasında 100.000 seviyelerinin üzerine tekrar çıkabilmesi için. Tabii bunlar ihtimal, 99.000 100.000 bandını hiç geçemeyip tekrar yukarıdaki seviyeleri deneyebilir Bitcoin tarafı için. Durum bu şekilde. Bakalım bir de Bitcoin dominans ne durumda? Bitcoin dominans gerçekten çok kritik seviyede. Ne açıdan kritik? Oluşturduğu yükselen kamada bu gördüğünüz iki sarı çizgi arasındaki sıkışmada tepeyi kırmaya zorluyor. Fakat biz şunu biliyoruz ki yükselen kamalar %99 oranda aşağı kırılım yapar. Dolayısıyla tepe bölgeye de gelmişken burada biraz daha izleyeceğiz. Manipülasyonlar yapabilir ama içeri girdiği anda en azından kamanın alt bölgesine kadar, yani 64,66 seviyesine kadar Bitcoin dominansı gerilerken görürsek altcoin tarafında ciddi long fırsatları oluşabilir. Tabi bu düşüş aşamasında Bitcoin düşmeye devam ederse böyle bir long fırsatı olmayacağını net bir şekilde söyleyeyim. Bitcoin dominans bu şekilde. Aynı şekilde tepeye vurarak devam da edebilir. Çünkü Bitcoin düşerken paranın Bitcoin'e geçmeye devam etmesi olağan karşılanacak bir konudur. Ama Bitcoin kendini yukarı atmaya, yukarı döndürmeye başladığı evreye girdiğimizde buradaki en ufak geri çekilmeler altcoin tarafından çok güzel fırsatları bizlere getirecek. Tabii biz bu aşamada boş duruyor muyuz? Hayır.
Grafik alarm grubunda işlemler gelmeye devam ediyor. Örneğin CRV Coin'de bir işlem almıştık. TP1 ve TP2 seviyelerini bu noktada aldık. Son 3 günde baktığımızda 7 işlem aldık. 7 tane işlemden 6'sı TP, bir tanesi stopla sonuçlandı. Bu noktada bu piyasanın kötü koşulları size para kazanılamayacağı etkisi vermesin. Para her zaman kazanılabilir, fırsat her zaman var. Ve son olarak Others Dominance'a geldiğimizde ise durumun çok kritik seviyelerde olduğunu ta ki şu trendi kırdıktan sonra başlattık ve sonrasında bir düşen kama, tam düşen kama sayılmaz fakat sıkışan bir üçgen şeklinde düşüşünü sürdürüyor demiştik. 7.83'ten sonra sonuç kısmının düşebileceği maksimum kısmında bu trendin dibi olabileceğini söylemiştik. Bu da 6.97 seviyeleri. Eğer burayı da kırarsa Others Dominance, yani para altcoin'den çıkmaya devam ederse 2021 Ocak ayının ortalama dominansı kadar, Others dominansı kadar belli bir oranda düşüş yaşamış olacağız. Bu da para ciddi oranda altcoin'lerden çekilmeye devam ettiğini gösterecek. Umudum şu yöndeki, buradan bir tepki alabilir. 6.97 seviyesinin altına sarkamazsa bu noktada bir yukarı düşen trendi zorlayan hareketlere girebilir. Öncelikle 7.35 seviyesi, sonrasında ise 7.80 seviyelerine kadar denemeler yapabilir. Az önce bahsettiğim Bitcoin ayakta kaldığı aşamada bunların da desteğiyle çok güzel kısa vadeli long fırsatlarını yakalamış olacağız. Bizleri takipte kalmaya devam edin. Görüşmek üzere.